Bir kuplecik de olsa bir türkü veya şarkı.
Haklısın.
O zaman bizim sürekli okuduğumuz anamla beraber okuduğumuz bir güzel eser.
Sen de haklısın.
Böyle yaşamanın tadı kalmadı. Düşenin dünyada dostu yokmuş. Ne dedimse deli kafam almadı. Düşenin dünyada dost yokmuş.
Ya da dostu yokmuş, aman aman yokmuş, aman aman yokmuş, aman aman yokmuş, aman.
Aman aman yokmuş. Ölem ölem yokmuş. Aman aman yokmuş aman. Düşenin dünyada dostu yokmuş. Eman eman yokmuş. Nidem nidem yokmuş. Ölem ölem yokmuş. Allah kimseyi düşürmesin.
Amin.
Amin.
Gördüğünden de ayrı koymasın.
Allah amin. Allah yavrularıma da özgürlük nasip etsin.
Yemekler hazır.
Huhu!
Yemekler hazırmış anam.
Hadi öyleyse İbrahim Bey'i bekletmeyelim.